Merit International Hotel ve Casino konseptini Bulgaristan'a taşıyarak Avrupa'nın en özel otellerinden birisine imzasını attığı, müşteri memnuniyeti ve sunduğu hizmetlerle özellikle büyük bir başarı yakalayan Merit Grand Mosta Hotel ve Casino Yılın Uluslararası Oteli ödülünü sahibine alıyor. Merit Grand Hotel Mosta adına Net Holding Yönetim Kurulu Üyesi ve Finans Bölüm Başkanı Orlando Carlo Calumeno. Gecenin başında da bir <laughs> anlatmıştım kendisini. Ve size ödülü vermek üzere Türkiye'de tam 5 kez rally şampiyonu olmuş Simin Bıçakçıoğlu efendim geliyor. Şöyle bir hızla geliyor sahneye ve işte burada.
Galiba açılış ve kapanış bende olacak. Başka ödülümüz var mı?
Başka ödülümüz? Nasıl bir şey?
Başka ödül var mı sunacağınız?
Evet var. Bitmedi gecemiz.
Pardon.
Bir iki tane daha var.
Kapanış ben değilim o zaman. Çok teşekkürler. Merit markasıyla Bulgaristan'da Svilengrad'da ilk Avrupa otelimiz ve kazinomuzda faaliyete başlamıştık. Çok ödül aldı. Herkes çok memnun. Sizlere teşekkür ediyoruz bize duyduğunuz güven için. Dursun Başkanım burada. Ben Fenerbahçeliyim. İnşallah Fenerbahçe'nin şampiyon olduğu bir yıl görürüz. Size de sevgilerimizi sunuyoruz.
Tebrik ediyorum tekrar.